Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Şubat 2021 tüm yurttaki A101 mağazalarında aldın aldın sloganıyla aktüel ürün sepetleri dolu dolu. Bizler mağaza temizliği, ürün çeşitliliği ve rafların düzeniyle sizlerin yorumlarda da beğeni ve takdirlerini kazanan Mimar Sinan A101 Turhal'daki A101 şubesindeyiz. Şimdi neler geldi bu hafta bakıyoruz. Bakın şöyle şu iki sepet var. Daha sonra yan tarafta şu ürünler var. Mobilya ürünleri de ağırlıklı. Ardından bir de şurada şu çamaşır kurutmalıkları ve halılar var. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi sizlerin en sevdiği ve merakla beklediği mutfak ürünlerinden başlayalım. Şimdi ilk önce katalogdaki kaseleri hatırlarsınız. Ben demiştim size küçük gibi görünüyor ama kocaman kaseler diye. Gerçekten de yakından baktığımızda büyük kocaman kaseler. Tam 4 litre hacminde safir kase. Bunlar 7,50. Farklı farklı renkleri var. Gördüğünüz üzere güzel tatlı renkler var. Bunların tanesi 7 lira 50 kuruş. Hobby Life ürünlerinden Deco Trend saklama kabı. Şimdi böyle bir tane gibi duruyor ama iç içe geçmiş 3 tane saklama kabı var ve farklı kapak desenlerini görüyoruz. Meyve temalı olan var, sloganlı olan var. Bu gördüğünüz kapların her biri 1.2 litre ve üçlü olarak 7.95'e A101'de bu haftadan itibaren geçerli bu fiyatlar. Hobby Life'ın bir de No Frost saklama kabı var. Bu da arkadaşlar şöyle 3,5 litrelik No Frost saklama kapları diğer kaba göre daha farklı, daha esnek olması lazım. Çünkü derin dondurucuda bir esneme payı oluyor. Farklı renklerini burada görebilirsiniz. Kapak hangisi hoşunuza giderse bunların da fiyatı 6,50. Ahşap standlı tüp baharatlık. Bunlar da şöyle güzel şirin ürünler. Mutfağınızda fazla yer kaplamaz tezgahın üstünde. 24.90'a alabiliyorsunuz. Şöyle açabiliyorsak bakalım. Elimizde de tabii eldivenimizi yine taktık. Hijyen kuralları gereği. Bakalım içi nasılmış. Tek elle açabilirsek hala. Evet. Şöyle bakın güzel şirin cam tüpler var. Cammış arkadaşlar. Böyle mantar kapakları da var. Bunları bu şekilde 24.90'a alabilirsiniz. Evet. Devam ettiğimizde kesme tahtası ya da kahve tepsisi nasıl kullanmak isterseniz şöyle Karin markasından şöyle gösterelim size. Mermer desenli siyah rengini görebildik. Başka renkleri var mı? Burada herhalde sadece siyah renkli olarak gelmiş bu hafta. 6.95'te bunun fiyatı. Sarımsak eziciler var. Şöyle göstereyim. 3 farklı renkte yeşili, pudrası, mavisi. Evet. Sistem bu arkadaşlar. Şuraya koyuyorsunuz sarımsak tanelerini, parçalarını şuradan bastırıp eziyorsunuz. Sarımsak ezici. 6.95'te yine bunların fiyatı.
Freecook'tan üçlü set var. Neler var setin içinde? İlk önce renkleri göstereyim size. Şöyle iki farklı rengi var. Setin içinde de fırçası var, karıştırıcısı var, spatulası var. 14,95. Sebzelik buzdolabı matı 47'ye 30 santim ölçülerinde. Bunu yorumlarda ben sormuştum. Güzel olumlu dönüşler geldi geriye. Gerçekten de sebze ve meyvelerin normalde biraz daha çabuk bozuluyorken bunu koyduklarında tazeliğini muhafaza ettiğini söylüyorlar. Bu da 4,95'e A101'de bu hafta Perşembe günü geldi. Devam ediyoruz. Şimdi aşağıda tencereler, tavalar var. Şimdi tavalara bakıyoruz arkadaşlar. Bu Papilla'nın üçlü tava seti. Şöyle küçük, büyük, orta hepsini 69,95'e alabilirsiniz. Yanmaz, yapışmaz tabanı var. Şöyle set fiyatı 69,95 tek renk seçeneğiyle. Nero midi ürünler. Bunları da katalogdan hatırlarsanız 32,50 ne alırsanız. Peki neler var burada? Tava var mesela. Bakın şöyle göstereyim size. Tava var arkadaşlar. Bu da yine yanmaz yapışmaz. Daha sonra tepsi gibi bir şey var. Bir de ona ben bakmaya çalışayım. Ha, mesela sahan var. Şöyle arkadaşlar sahan da yani büyük büyük bir sahan ama. Şöyle göstereyim. Küçük küçük değil yani büyük büyük bir sahan. Bir de tepsi vardı. Bunlardan hangisini alırsanız 32,50'ye alabiliyorsunuz. Aşağı inmişken kamp sandalyesini de göstereyim size. Bunun da yeşil ve mavi rengi var. Açılır, katlanabilir. Kamp sandalyesi 62,95. Devam ettiğimizde başka neler var? Mesela mutfak ürünlerinde çocuklar için malum artık okullar kademeli olarak açıldı ve önümüzdeki günlerde de açılacak gibi kademeli normalleşme süreci olacak. Lisanslı kulplu pipetli bardaklar, çocukların sevdiği karakterler, kırmızılı, pembeli, mavili. Mesela şöyle bir tane ben ne göstereyim? Pembe Mickey Mouse, Winnie the Pooh'lu göstereyim. 4,95. Pipetleri de zaten burada. Bir de şurada böyle el salı olan var. Çocukların sevdiği karakterler. Bir de böyle arabalı olanlar da var. Hani erkek çocukları da arabaları daha çok seviyorlar. Bu da Cars temalı. 4,95. Yan tarafında ufaklıklar, bebekleri de unutmamış A101 mağazaları. 3,50'ye lisanslı mama kavanozları var. Bunda da yine çocukların sevdiği güzel figürler. Farklı kapak renkleriyle, desen seçenekleriyle bunları da 3,50'ye alabilirsiniz. Zaten dikkat ettiyseniz bakın şu şöyle 3 farklı ürün, aynı temalar, aynı lisanslı ürünler. Burada da süt şişesi var, 250 cc, pembe kapaklı, kırmızılı. Mesela bu sefer de şöyle maviyi göstereyim. Üstünde Frozen'ın sevilen karakteri Elsa var. Bunlar da 3,95. Evet, bu kataloğun en çok talep görecek ürünlerinden birisi de bence El Blender seti, Sunny Maharet El Blender seti. İçinde de arkadaşlar böyle şuradan göstermeye çalışayım ben size. Bakın şöyle Blender seti var. 169 liraya alabiliyorsunuz. Özellikle çeyizlik düşünen hanımefendiler de bunu düşünebilirler. 169 TL. Elektrikli ev aletlerine şimdi geçelim. Elektrikli ev aletlerinde neler var? Aprilla'nın dijital baskülü. Sürekli yani hemen hemen böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir A101 mağazalarında gördüğümüz ürünlerden şöyle dijital banyo baskülü aynı zamanda ortamın sıcaklığını da gösteriyor. Bu benim sevdiğim bir özellik. 55 TL, kırmızı ve siyah renk seçenekleri var. Aprilla'nın şarjlı sakal kesme makinesi de artık teknoloji geliştikçe imkanlar da böyle daha da artıyor. 60 dakika kullanım süresiyle güçlü motoruyla USB'den şarj edilebiliyor. Bu da 79.90. Evet, devam ettiğimizde Kiwi'nin şarjlı su pompası 39.95. Şu şekilde 5-6 tane damacanayı tek şarjla boşaltabiliyor ve USB'den şarj ediyorsunuz. Pille de uğraşmıyorsunuz. 39.95. Daha sonra mobilya ürünlerine geçelim. Ondan sonra ev gereçlerine ve oyuncaklara da bakacağız. Şimdi mobilya ürünlerinde bakın arkadaşlar, mobilya ürünlerinde kitaplıklı metal çalışma masası var. Sunarken size ürünleri benim çok hoşuma gittiğini söylemiştim. Bakın şöyle büyük bir kutu. Haberiniz olsun, almayı düşünenler varsa biraz böyle yanınıza birisini de almanızda fayda var. Özellikle hanımefendiler ağır bir kutu 229 TL. Arka tarafında Moda Life'ın 4 gözlü kitaplığı var. Şöyle dar zaten kitaplık ve demonte olarak bunu içinden kullanım kurulum kılavuzu da çıkıyor. Kendiniz evinizde basit bir şekilde kurabilirsiniz. Mutfak ürünlerinden tabi bu hacimce büyük olduğu için rafları sığmamış. Arkadaşlar buraya koymuşlar. Paşabahçe Generation 7 parçalık set. Şu deseni hatırlarsınız. Paşabahçe'nin sevilen modellerinden. Ama burada çeyizlik olarak da düşünebileceğiniz 7 parça var. Bir tane büyük kocaman bir kasesi. Şundan da 6 tane var. Bunu da yine 29.95 olması lazım. 29.95'e alabilirsiniz. Parex'in temizlik ürünü var. Artık böyle yeni nesil temizlik gibi. Altında mikrofiber. Şurası da şöyle dönüyor bastırınca. Şöyle bunu da alabiliyorsunuz. Daha sonra ev gereçlerinde demiştik. Katlanır çamaşır kurutmalık. Şöyle renk olarak da farklı, iddialı, güzel bir renk. Böyle bakır rengi gibi desek daha doğru. Halılar da var. Halılar da bu hafta A101'e geldi. Şu mesela 4 metrekarelik salon halısı. Desenleri zaten biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım yumuşaklığını, yumuşak. Daha önce gelen halıların zaten marka olarak Gold Home Collection aynısı. Şu yolluğu var arkadaşlar. Kaymaz tabanlı yolluk. 3 metrelik olan bu. Daha sonra 6 metrekarelik olan var mesela. Daha da büyük. Şöyle gösterelim. 6 metrekarelik olan da bu. Halılarda bunlar gelmiş.
Gelelim şimdi ev gereçleri ve oyuncaklarda neler var çocuklar için ve elektronik ürünlere de bakacağız. Elektronik ürünlere o zaman ilk önce onlara bakalım. Elektronik ürünlerde birçoğunuzun merakla beklediği tablet. Evet arkadaşlar, Reeder'ın tableti 999 liraya geldi A101'e. 3G üzerinden internetle sim kart girişi de varmış. Çok güzel bir özellik. Gerçekten kablosuz internet her yerde olmayabiliyor. Bu da 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızası var. Sim kartı da giriyor. Ve arkadaşlar ön kamerası, arka kamerası 4 çekirdekli Android 10.0 yani Android son sürüm. Evet, güzel bir tablet bence. 999 TL. Xiaomi Earbuds kulaklık artık son zamanlarda, son bir senedir böyle bu kulaklıklar moda gibi görüyoruz zaten birçoğumuzun kulağında. Şöyle arkadaşlar, bunu da alabiliyorsunuz Xiaomi ürünü. Piranha'nın kulaklığı da var. Kablosuz kulak içi kulaklık. Şöyle kutusunda zaten aynı. Bu ikisi de böyle birbirine benziyor. İkisi de şarj oluyor. Siz sonra şu kutuyu şarj ediyorsunuz. Piranha'nın da böyle bir kulaklığı geldi. Dunlop'un da saatleri farklı çerçeve renkleriyle Dunlop saatleri de bu şekilde alabilirsiniz A101 marketten. SanDisk'in USB belleğini de göstermekte fayda var. Diğer flash belleklerden farkı bu 3.0, USB 3.0 veri transferini daha hızlı yapabiliyor. 32 GB'lık ürünü de işte burada. Peki şimdi bakalım bu diğer ürünlerde neler var? Ev gereçlerinde ve çocuklar için neler gelmiş? Mesela neler var? Şuradan Piranha'nın ürünleri var. Havya kalemi 24.95'e hobi ürünleri olarak böyle yakma sanatıyla uğraşanlar bunu alabilirler. Yine hobi ürünleri açısından silikon tabancası 40 wattlık şöyle arkadaşlar, bunu da 24.95'e alabiliyorsunuz. Devam ettiğimizde seyrek gelen bir ürün mikroskop var. Mobil uyumlu mikroskop, mikro dünyanın sırlarına yolculuk diyor. Çok güzel. Böyle fen bilimlerine meraklı çocuğunuz varsa harika bir sürpriz olabilir. 89.95 mikroskop keşif kiti. Şu şekilde Jivin markasından. Elektronik olarak şunları da göstermeden geçmeyelim. Piranha'nın şöyle çift başlıklı kablosu var. Şarj kablosu. Bu da arkadaşlar yine bu hafta gelen ürünlerden. Piranha'nın şarj adaptörü de hızlı şarjı destekliyor. 2.1 amperlik. Bu da 17.95. Alt tarafta oyuncaklar var. Mesela oyuncak market arabası 32.95 içindeki ürünlerle birlikte. Oyuncak fileli havuz topu 100 tane var içerisinde. Küçük küçük toplardan 19.95. Ve burada güzel oyuncaklar var. Yani eğitici veya aile oyunları, çocuklarınızla birlikte oynayabileceğiniz çok güzel oyunlar. Ben bunları anne babalara tavsiye ediyorum. Şu oyunlar var. Bunlar da yine arkadaşlar alabileceğiniz ürünler arasında. Son olarak Çocuklar için oyuncak yürüyüş arkadaşı çıngıraklı şöyle 13.95 ve yine müzikal set var. Müzikal sette bakalım neler varmış. Evet, şunlar var. Gitarı var. Marakaslar var. Bir de şöyle var. Bu da arkadaşlar 29.95. 18 Şubat 2021 A101 aktüel ürünlerini yine her zamanki adresimiz Turhal Mimar Sinan A101 şubesinde sizler için teker teker dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri tümünü açmayı sakın unutmayın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler.